Gençler, uzun süren uykusuzlukla ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz diyor. Bakalım, anahtar sözcüklerimizi çıkartalım. Uykusuzluğun vücutta ne gibi etkileri olduğuna dair en önemli bilimsel çalışmalardan biri Randy Gardner'ın bin dokuz yüz altmış dörtte henüz on yedi yaşındayken iki yüz altmış dört saat uykusuz kalması sırasında yapılmış. Demek ki uykusuzluğun vücuttaki etkilerine dair en önemli bilimsel çalışma demiş. Şöyle yapalım. Henüz on yedi yaşındayken iki yüz altmış dört saat uykusuz kalması sırasında yapılmış. Stanford Üniversitesi'nden psikiyatrist William Dement'ın gözlem yaptığı on bir gün boyunca Gardner'ın vücudunda adım adım gerçekleşen değişimler kaydedilmiş. on bir gün boyunca vücuttaki değişimler kaydedilmiş. Bir psikiyatrist yapmış. Çalışma boyunca Gardner'ın moralinin düştüğü, moral düşmüş, koordinasyon becerisini kaybetmeye başladığı, evet şöyle yapalım, koordinasyon becerisini kaybetmiş, koku alma duyusunun zayıfladığı, koku alma duyusu da zayıflamış. E, ardından halüsinasyon görmeye başladığı, beyninin çeşitli bölgelerinin zaman zaman kısa uykuya geçtiği gözlemlenmiş. on bir gün uykusuz kalmak Gardner'ın sağlığı üzerine bir tehlike yaratmasa da, sağlığı üzerine bir tehlike yaratmamış gençler. Ee, uzmanlar bu konuda risk almamak gerektiğini söylüyor. Tamam diyor, sağlığı üzerine bir tehlike yaratmadı ama yine de risk almamak gerekiyor. Nitekim uykusuzluğun her türlü kaza oranını arttırdığına dair veriler var. Şimdi koordinasyon eksikliği var, kısa süreli uykulara geçmiş, koku alma duygusu zayıflamış. O yüzden her türlü kaza oranında arttığına dair veriler varmış. Çıkarılamaz diyor, yani biraz yorum yapma hakkım var. Etkilerinin bilimde merak uyandıran bir konu oldu. Ee, şöyle yapalım. Etkileri bilimde merak uyandırmış gençler, uykusuzluk çünkü önemli olduğu için etkilerini bir psikiyatr Randy Gardner üzerinde araştırmış. En önemli bilimsel çalışması diyor. Oradan çıkartabiliriz. Gardner'ın verdiği tepkilerin on bir gün boyunca izlendiği, on bir gün boyunca izlenmiş. Kısmen uykuya geçişlerin görebilebileceği, zaman zaman kısa uykuya geçtiği gözlenmiş. Yani kısmen uyku. Başını koyup uyumuyor ama kısmen uyku. Farklı nedenlerden dolayı ciddi olaylara neden olabileceği, uykusuzluğun her türlü kaza oranını arttırdığı, bu da ciddi bir olay, veriler var. O yüzden diyor risk almamak gerekir. Eyvallah, bunu da bulduk. Herhangi bir sor, e, sağlık sorununa yol açmayacağı. Evet, şu ana kadar yol açmamış ama açmayacağı anlamına gelmiyor. Şurada demiş ki on bir gün uykusuz kalmak Gardner'ın sağlığı üzerine bir tehlike yaratmasa da.
Uzmanlar bu konuda risk almamak gerektiğini söylüyor. Herhangi bir so- sağlık sorunu yol açmayacağını. Yani uzun süre işte bir ay uykusuz kalabilirsiniz. Hiçbir sağlıksal sorun, sağlık sorununuz olmaz demiyor. Sadece şu ana kadar ne olmuş? Koku alma duygusu zayıflamış. İşte morali düşmüş, halüsinasyonlar görmeye başlamış, kısa uykulara geçmiş. Şu ana kadar ciddi bir e, sağlık üzerine tehlikesi yok. Ciddi bir tehlikesi yok. Yani ölmemiş. Ama herhangi bir sağlık sorununu, yani koku alma duyusunun zayıflaması herhangi bir sağlık sorunu değil mi? Ya da koordinasyon becerisinin kaybetmeye başlaması. Kalemi tutamıyorum, kalem yere düşüyor. Bu sağlık sorunu değil mi? Ya ben böyle bir şey olduğu zaman hastaneye gitmem mi? Ee, elimdeki kalemi sürekli olarak yere düşürüyorum. İşte mouse'u tutamıyorum. Ya da koku alma duyum gitti. Bu bir sağlık sorunu değil mi? Sağlık sorunu kesinlikle. Herhangi bir sağlık sorunu yol açmayacağım. Böyle bir şey yok. Ee, ciddi bir tehlike yaratmasa diyor. Sağlık üzerine ciddi bir tehlike yaratmasa da. Yani şu kesinlikle çıkarılamaz gençler. Altıncı sorumuzun doğru cevabı Edirne.